Ne işine yarayacak diye sormaya başladığında kaybedersin diyor profesör. Arayacaksın ve bulacaksın. Edison ampulü bulduğunda kim biliyordu? Graham Bell telefonu bulduğunda kim biliyordu? Radyo sinyallerini kim biliyordu? Adam buraya radyo yapmış. Ben şimdi konuşacağım, gidin ileride bir yerde şu cihazı götürün ve oradan beni dinleyin demiş. Yani telefondan da ileri. Sırf dalga boyunu gönderiyor. Ben işe başladığım zaman gençliğimde odada bir tane daktilo vardı ve daktiloyla yazı yazması gereken bir memur var. Ona karalamaları veriyorsun, o arkadaş yazıları yazıyor daktiloda. Ben geçtim daktilonun başına. Bütün odadakiler dedi ki ne yapacaksın? Niye öğreniyorsun? İşte yazan var ya. Sonra bilgisayarı icat ettiler bu gavurlar. Ben bilgisayarın başına geçtim. Bozarsın. Bilgisayarların üzerine var ya arkadaşlar, hani halk deyimiyle müşamba ambalajlar yaptılar, koruyucular yaptılar, televizyon örtüleri gibi ve onu geçirirlerdi ve müdürün masasında onun süresi geçerdi. Yani limiti dolardı. Yani demode olurdu, kullanılamazdı. Hiç kullanılmadan demode olur, atılırdı o bilgisayar veya daha gariban bir memurun <laughs> masasına bırakılır. Sana bilgisayar verdik gibi olur. Hiçbir işe yaramazdı. Çünkü eski teknoloji çok hızlı ilerledi biliyorsunuz. Bir önceki model takoz niyetine kullanılıyor. Tuğla niyetine kullanılıyor. Onun gibi ne işe yarayacak diye sormaya başladınız mı çuvalladınız. Bir şey icat edemezsiniz. Başkasının bulduğunu bulursunuz diyor profesör. Adam aya mı çıkmış? Ha sen de çıkarsın parayı basarsan, uğraşırsan. Çünkü aya çıkmayı biliyorsun. Peki ışınlamayı bulabilir misin? Ne işime yarayacak ki? Değil mi?